Kardeşim doydun mu? Afiyet olsun. Parasını kim verecek? Bu abi mi verecek?
Aynen.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. İsim neydi senin?
Nedim.
Nedim. Nedim, ben de İbrahim, memnun oldum. Şimdi bu abi parasını vermesin ama şu şartla.
Tamam.
Ben sana bir iki soru soracağım.
Tamam.
Onları bilirsen bu pilavın parasını almayacağım senden.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lakabı nedir? Tamam kardeşim, bir soru daha sorayım. Bana İslam'ın şartını sayarsan sırası önemli değil. Ben sana bu pilavın parasını almadan ikram edeceğim.
Tamam.
Say.
Oruç tutmak.
Tamam.
Namaz kılmak.
Tamam.
Peygamberlere inanmak.
O imanın şartı olmasın.
Bilmiyorum.
İslam'ın şartı.
Zekat vermek.
Hayır. Şimdi öncelikle İslam'ın şartı ya. İslam'a girerken ne söyler bir insan? Müslüman olması için ne söylemesi lazım? Heh, kelime-i şehadet. O zaman bir, kelime-i şehadet. İki ne? Ne yapması lazım? Allah'a kulluk edecekse.
Allah'a inanmak.
Ya Allah'a zaten inanacaksın oğlum. Kelime-i şehadet getirip inandın.
Namaz kılmak.
Heh, namaz kılmak. İki neymiş?
Namaz kılmak.
Namaz kılmak. Üçüncüsü?
Oruç tutmak.
Aferin lan aslanım, süpersin. Devam et. Evet. Üç, dördüncüsü?
Bir de bir yere gidilir hani.
Mekke'ye gitmek.
Tamam, ondan önce hayır. Tamam, hacca gitmekten önce bir şart daha var. Hac en sonuncusu. Paran varsa ne verirsin?
Evet.
İslam dininde paran fazlaysa fakir fukaraya verirsin.
Fakir fukara verir.
Bunun adı ne?
Ayrım.
Biraz daha
Zekat.
Zekat.
Evet. Şimdi az önce söylediğini söyle, hacca gitmek.
Hacca gitmek.
Baştan say şimdi. Bir. İlk önce birisi Müslüman olmak için ne yapardı?
Kelime-i şehadet.
Evet.
Kelime
Oruç tutmak.
İlk önce oruçtan önce başka bir şey var ama. Kelime-i şehadet getirmek. Sonra günde 5 vakit.
Namaz kılmak.
Heh. Üçüncüsü?
Zekat vermek.
Evet. Dördüncüsü. Hayır. Üçüncüsü?
Oruç tutmak.
Oruç tutmak. Dördüncüsü?
Zekat vermek. Hayır işlemek.
Oğlum beşincisi bir yere gitmekti yani.
Hacca gitmek.
Heh, çak. Aslanım benim. Afiyet olsun. Parasını istemiyorum.
Şaka maka bu sende.
Benden. Şaka niye olsun ya?
Kesene bereket. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim benim. Bir dahakine, bak bir dahakine şunu sözleşelim.
Vallahi haramda.
El tutuşalım ilk önce. Şayet sana başka sorular da soracağım. Yine dini sorular soracağım. Bilirsen yine bir tabak bir ayran sana bedava.
De valla.
Vallahi.
Abi.
Mesela ne gibi? Ona göre söyle ki ezberleyeyim.
Ya ne öğrenir mesela bir insan yaz Kur'an kursuna gittiğinde ne öğrenir?
Beleşe yemek için var.
32 farzı öğrenir. Peygamber Efendimizin lakabını öğrenir. Sana bir dahakine, tamam mı?
Hı.
Bir tabak pilav vereceğim.
Tamam.
Bir dahakine beni gör, bana kendini tanıt. Peygamber Efendimizin lakabını, künyesini öğren. Bir tabak pilav bedava benden.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Öğren ama bak.
Tamam.
Tamam. Kabul mü?
Ben de şahit.
Bilemezsen